Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Nevşehir Kapadokya Şen Turizm'den sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Yusuf Şen Beyefendi var. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz Yusuf Bey?
Biz 2010 yılında Nevşehir'de Şen Turizm adı altında taşıma firmamızı faaliyete geçirdik. Şu anda 17 araçla hizmet veriyoruz. Bu sezonda 60 arabalık bir filoya ulaşıyoruz kiralık araçlarımızla. Hedefimiz 2015 yılında 50 özmal, 50 kiralık, 100 adet araçla hizmet vermek. Kapadokya'da ilk VIP turizm taşımacılığını biz başlattık. Araçlarımızın tamamı VIP deri koltuklu. 2011-2012 model araçlarla hizmet veriyoruz. 2015 yılında hedefimizi belirttiğim gibi 50 tane özmal, 50 tane kiralık, 100 araçla hizmet vermeyi düşünüyoruz. Bu arada birçok ünlünün taşımasını da biz gerçekleştirdik. Kapadokya'ya gelen ünlüleri.
Evet.
Bir telefonla da Türkiye'nin her yerinde hizmet verebiliyoruz.
Evet.
O ağımız da var.
Evet efendim.
İstanbul'da, Ankara'da, Antalya'da.
Evet, tabii ki siz turistik bir yerde bulunmanın çok büyük ayrıcalığını yaşıyorsunuz efendim.
Evet.
Nevşehir olsun. Tabii Kapadokya ve Ürgüp gibi güzel illerimiz de turistik ve tarihi açıdan çok zengin bölgeler. Ve aynı zamanda ünlü dizi çekimlerimiz de burada gerçekleştiği için ve sizin de birçok sayıda VIP aracınız olduğu için hem onların rahatlığını sağlamış oluyorsunuz hem de aynı zamanda şehir dışından, yurt dışından gelen misafirlerimiz, konuklarımız olduğu zaman da bir telefon kadar yakınız diyorsunuz. Hatta internet sayfamızdan da bize ulaşabilirler.
Evet. Evet.
VIP araçlarımızın kiralanmasını sağlayabiliyoruz diyorsunuz. Peki araçlarımızı kiralarken ne kadar, en az hangi süre kiralama imkanı sağlıyorsunuz?
Süre limiti yok bizde.
Yani bir günlük bile kiralayabiliyorlar değil mi efendim?
Evet, evet. Süre limiti yok. Bir günlük de olabilir, bir aylık da olabilir.
Evet.
Yıllık kiralayanlar var. Yıllık kiraya veriyoruz. Süre limiti yok.
Evet, peki diyelim ki sadece Nevşehir bölgesinde mi bu kiralama hizmetini sunuyorsunuz, yoksa birçok ilimize de, yani yakın illerimiz de olabilir ya da Türkiye'nin her yeri olabilir. Araçlarınız çok konforlu ve lüks olduğu için kiralama imkanı sağlıyor musunuz efendim?
Sağlıyoruz. Türkiye'nin her yerinde bir telefonla ulaşıyoruz.
Şoförlü araç gönderebiliyorsunuz değil mi efendim?
Evet, şoförlü araç gönderebiliyoruz.
Çok güzel.
Evet.
Evet Yusuf Bey, bildiğimiz kadarıyla VIP araçlarınız var.
Evet.
Çok güzel araçlarınız var. Bir de aynı zamanda büyük otobüsleriniz de var mıdır?
Var.
Özel turlar düzenlemek için biliyorsunuz rehberler aracılığıyla özel turlar düzenleyebiliyoruz.
Evet.
Turizm acentesi olduğunuz için aynı zamanda. Kapadokya olsun, Ürgüp olsun, başka bölgeler olsun ya da İstanbul'dan ya da başka şehirlerimizden buraya gelmeleri amacıyla. Bunları da sağlayabiliyorsunuz değil mi efendim?
Evet. Evet.
Biraz bize bu hizmetlerinizden bahseder misiniz?
Şimdi bizim tur yapma yetkimiz yok.
Evet.
Tur, evet, araç kiraya veriyoruz.
Sadece araç kiralayabiliyorsunuz.
Acentalara hizmet veriyoruz.
Evet.
Acenta adı altında Yani acentalar bizden talep ediyor, araç talep ediyor. Biz sadece araçlarını temin ediyoruz.
Evet.
İstanbul'dan, Ankara'dan gelen misafirler acentanın
Eşliğinde.
eşliğinde geliyorlar. Biz sadece araç hizmeti veriyoruz burada.
Yani organizasyon, bir nevi organizasyon yapıyorsunuz. Yani diyelim ki İstanbul, Ankara, İzmir fark etmiyor.
Evet.
Diğer bölgelerden uçakla veya başka diyelim ki otobüsle geldikleri zaman buradan toplu halde ya da bireysel VIP o da olabilir.
Otobüsle falan gelen.
Halde anlaşmaya göre grup halinde de olabilir. Onları alıyorsunuz efendim. Tabii ki gezmelerini sağlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Araçlarınızı kiralıyorsunuz.
Evet. Evet.
Evet, peki bunun detayları hakkında biraz bilgi alabilir miyiz? Yani ne kadar süreyle yapabiliyorsunuz bunları? Mesela haftalık mı, günlük mü? Araçlarınız kalabiliyor mu? Konaklamaya dahil olabiliyor mu? Bunları belirtirseniz.
Şimdi bizim bölgede genelde 2 günlük, 3 günlük turlar var.
Evet.
Bölgeyi yüzeysel gezmek için 2 gün, 3 gün yeterli oluyor.
Evet.
Ama tam detaylı gezilmek istiyorsa bölge, Kapadokya geniş bir alan.
Evet.
Yaklaşık bir hafta falan misafirlerimizin burada konaklaması lazım.
Evet, o zaman VIP araçlarımız da devreye girebiliyor değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Peki şoförlü verebiliyorsunuz, aynı zamanda şoförsüz de alabiliyorlar değil mi?
Küçük araçlarımızı şoförsüz veriyoruz. Binek araçlarımız ama bineklerden sonraki araçlar, minibüsler, vitolar falan onları şoförlü veriyoruz.
Evet. Tabii ki büyük.
Çünkü şirket olduğumuz için şirket personelinin kullanması lazım.
Tabii ki.
Şirkete ait sigortalı çalışan bir şoförün kullanması lazım o araçların.
Tabii ki. Hem de müşterimizin güvenliği açısından bilen birinin kullanması, yani hem bölgemizi bilen birinin kullanması, hem gelen misafirlerimizin rahatlığı açısından, hem de sizin de aynı şekilde dediğiniz gibi güvenlik açısından çok önemli değil mi efendim?
Biz, evet, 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 evet. Doğru.
Peki kaç tane büyük aracınız var VIP aracınızla birlikte?
Şu anda 5 tane otobüsümüz var.
Çok güzel.
46'lık ve 51 kişilik. Bunlar da yine dediğimiz gibi filomuz 2011-2012 model.
Evet.
Araçlarımız televizyonlu, internetli, uydulu hepsi. Bütün araçlarımız.
Evet. Evet.
4 tane 27'lik, 31'lik dediğimiz yarım otobüslerimiz var.
Çok güzel.
İşte 17 tane de küçük aracımız var.
VIP aracınızın içinde bulunan özelliklere de biraz değinebilir miyiz efendim?
Tüm araçlarımızda 220 elektrik var. Laptop falan kullanan misafirlerimiz oluyor şarj için.
Tabii ki.
Tamamı buzdolaplı araçlarımızın.
Minibar.
Minibarları var. Televizyonları var. Uydu yayınları var araçlarımızda.
Evet. Her türlü konforu sağlıyoruz. Hem otobüslerimizi hem de VIP araçlarımıza diyorsunuz değil mi efendim?
Evet, evet. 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 Şu anda şunu iddia edebilirim. Bizdeki filo Türkiye'de yoktur. Yani bizden büyük firmalar var ama bu kalitede bu kadar toplu aracı olan küçük araç sınıfında yoktur yani.
Tabii ki.
Onu iddia edebilirim.
Yani hem kaliteyi hem konforu diyorsunuz, arkasındayız ve sunuyoruz diyorsunuz.
Evet. Evet.
Eğer misafirlerimiz olursa Nevşehir, Ürgüp, Kapadokya için, yakın bölgeler için mutlaka ne diyoruz? Kapadokya Şen Turizm'e ulaşıyoruz değil mi efendim?
Evet.
Peki sektörde yaşamış olduğunuz sıkıntılar var mı? Biliyorsunuz her sektörün kendine ait sorunları, sıkıntıları oluyor. Sizinkiler nelerdir efendim?
Biz de sektörde biz de D2 kullanıyoruz.
Evet.
Şehirler arası taşımacılık yapmak için ama birçok arkadaşlarımız belgeleri, işte sigortaları, kaskoları olmayan bir sürü araç var.
Evet.
Devlet kontrolü biraz düşük burada.
Evet.
Yani bu yıl mesela 100-150 tane aracın belgesi çalıştığını biliyorum ben bölgede.
Evet. Bu da çok önemli tabii ki.
Ya o da
Neden kanunlara ve kurallara uymadan bu işi yapalım, değil mi efendim?
evet. Evet.
Belgelerimizi alalım. Bu da tabii size bir sıkıntı yaratıyor. Çünkü siz işinizi gerçekten güzel bir şekilde yapıyorsunuz. Dediğimiz gibi kaliteyi ve konforu sağlıyorsunuz. Hizmette sınır yok diyorsunuz ama neden diyorsunuz belgesiz bir şekilde bunu yapsınlar.
Yani evet, denetlenmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Daha çok denetlenmesi gerektiğini düşünüyorsunuz, değil mi efendim? Geleceğe yönelik plan ve projelerinizden bahsettiniz. Bu çok güzel. Daha çok araç olarak bahsettiniz. Peki başka şubelerde açmayı düşünüyor musunuz?
Şu anda Ürgüp'te şubemiz var.
Evet.
Bu yıl Kuşadası'nı açmayı düşünüyoruz.
Evet.
İleriki yıllarda İstanbul düşünüyoruz. İstanbul'da da bir...
Bütün turistik yerlerde ve kozmopolitan şehirlerde diyorsunuz ki Kapadokya Şen Turizm olarak adımızı duyurmak istiyoruz.
Evet. Evet. Yani talep, çok talep geliyor şu anda bize.
Evet.
İstanbul'dan, Ankara'dan, büyük firmalardan çok talep geliyor. Yani evet.
Tabii ki gelir. Çünkü biliyorsunuz birçok ünlümüzü burada ağırlamışsınız efendim.
Evet.
Birçok diziye de, dizi setlerine de yardımcı olmuşsunuz taşımacılıkta. Bu yüzden sizden memnun olan kişiler de neden İstanbul şubemizde de sizin hizmetlerinizden ya da başka bir şehrimizden yararlanmayalım, değil mi?
Evet, aynen öyle oluyor.
Evet. Peki son olarak sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Kapadokya Şen Turizm olarak?
Bizi tercih eden müşterilerimize öncelikle teşekkür ediyoruz. Onlara buraya geldiğinde elimizden geldiği kadar en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz. Misafirlerimizin memnun ayrılmalarını istiyoruz Kapadokya'dan.
Evet efendim.
Çünkü tatile gelmişler. İşte yani eski bir arabayla gezdik.
Ya da iş için gelmişler, hiç fark etmez, değil mi?
İşte şoför şöyle yaptı, arabadan ses geliyordu falan. Öyle bir anılar olmasın Kapadokya'da. Çok güzel bir arabayla gezdik.
Evet.
Çok güzeldi Kapadokya. Çok güzel ayrıldık izlenimi vermek için elimizden geleni yapıyoruz misafirlerimize.
Çok güzel efendim. Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz Yusuf Bey sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Nevşehir Kapadokya Şen Turizm'den seslendik. Söz Merkez Stüdyolarında.